Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Mümin kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'in 27. cüzünde Rabbimiz kendisini bize tanıtıyor. Eski ümmetlerin halinden öğütler aktarıyor. Görmediğimiz, duymadığımız olayları, incelikleri bize tanıtıyor. Baştan aşağı bütün Kur'an'da olduğu gibi bu cüzde de Allah Celle Celaluhu bize hidayet olsun, cennet yolunu göstersin, cehennemden kurtarmaya vesile olsun diye gönderdiği Kur'an'ı bir reçete gibi önümüze koymuş oluyor. Rabbimize dualar edelim. Yalvaralım, yakaralım ki Kur'an bir nimet olarak bizim elimizde olsun. Kur'an-ı Kerim'den istifade edebilen, onu bir fırsat olarak değerlendirebilen kullarından olalım. Çünkü milyarlarca insan şu anda dünyada Kur'an diye bir hakikatin onları kurtarmasını beklemektedir. Ne yazık ki onlar bu Kur'an güneşini görecek göz sahibi değiller. Biz de onlara Kur'an-ı Kerim'i ulaştırmakta eksik ve yetersiz kalıyoruz. Biz de Allah katında sorumluluk altında kalıyoruz büyük ihtimalle. Onun için biz ve bütün insanlık Kur'an nimetinin bizi kurtarması için adaylarız. Kur'an'dan başka da bizi kurtaracak bir imkan ve reçete yoktur. Böyle bakalım, bu anlayışla Rabbimizin rahmetine doğru yürüyelim. Aziz kardeşlerim, 27. cüzde bir önceki cüzlerden farklı olarak Lut aleyhisselamın kıssası tekrar önümüze konuyor. Bu kıssadan ve onun gibi diğer ümmetlerin yaşadığı olaylardan ders çıkarmamızı Allah istiyor.
Ve peygamberine de, yani insanların geçmişinde peygamberlere karşı böyle diklenmek, itiraz etmek, yalanlamak hep vardır. Ey peygamber, sen bu inatçılara karşı üzülme, esef etme, görevini yaptın mı rahat ol şeklinde özetlenebilecek ders ve teselli aktarmaktadır. Bu cüzde Zariyat suresindeki ayetlerden birisinde Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de bize hemen ders olacak büyük bir ölçü koymaktadır. Buyuruyor ki: "Ve zekkir fe inne zikra tenfe'ul mu'minin." Peygamberine seslenerek Allah Celle Celaluhu, sen hatırlat. Hatırlatma müminlere fayda verir. Bakınız değerli kardeşlerim, Allah peygamberine buyuruyor. Peygamberi kime hitap ediyordu? Ebu Cehillere, Ebu Leheblere, o kaba saba insanlara, onlardan iman edenlere. Peygamberine ne buyuruyor? Sen anlat, hatırlat. Müminlere fayda verir. İmandan nasibi olan faydalanır. Bu bizim hayatımızı yöneten temel kurallardan birisi olmalıdır. Biz çocuklarımıza, eşlerimize, arkadaşlarımıza, çevremize anlatırız. Kalpler Allah'ın elindedir. İmandan nasibi olana bugün, bir sene sonra, 20 sene sonra bir gün muhakkak tesir eder. Kur'an tesir eder. Allah sözü tesir eder. Acelecilik ve ben anlattım bugün, tamam yarın sabahtan itibaren de namaza başlayacak zannetmekte sıkıntı var. Doğru değil. Doğru olmaz bu. Hiçbir hastalık bir merhem sürmekle iyi olmuyor. Bir şurup içmekle iyi olmuyor. Bir zaman gerekiyor. Çürüğün iyileşmesi için, hastalığın düzelmesi için zamana ihtiyaç var. Manevi hastalıklar da böyledir. Biz anlatacağız. Allah peygamberine sen anlat, karışma, müminlere fayda verir buyurdu. Bu bizim için de geçerlidir. Yine bu cüzdeki ayetlerden çok önemli bir mesajı yüklenen ayetlerden birisi de insanları ve cinleri Allahu Teala'nın ona kulluk yapsınlar diye yarattığı bilgisidir. İnsanlar ve cinler sadece Allah'a kulluk yapsınlar diye yaratılmıştır. Beşeri sistemlerin, devletlerin veya kurumların, şirketlerin kölesi değildir insanlar. Allah'ın kuludur.
Elbette devletin kuralları var, şirketlerin kuralları var ama insanın insanlığını köleleştirecek şekilde bir kanun, bir devlet koyamaz. Bir şirket o şekilde bir işçi çalıştıramaz. Neden? Çünkü insan sadece Allah'a kul olur. Kula kul olmak insana yaraşır bir şey değildir. Bunu da Allah-u Teala'nın ayetlerinde bu surede görüyoruz. Cennet nimetlerinden söz ediyor ayetler. Hatta bu surede Allah-u Teala'nın sorduğu sorular var. Kur'an ayeti usulüyle bu soruların iyi düşünülmesi sonunda İslam dinimdir, Kur'an kitabımdır cevabına götürür. Yani şu nasıl oluyor, bu nasıl oluyor? Mesela Allah-u Teala şu sizin yaratılma malzemeniz olan sperminiz nedir? Meni nedir? Görüyor musunuz bu meniyi? Siz bundan yaratıldınız şeklinde tefekkürü zorlayan ve evet biz kuluz demeye mecbur eden ayetler bu mübarek cüzde var. İbadet ancak sabırla yapılabilir. Yani ibadet yapmak orucundan, haccından, namazından, bir ömürü namazla donatmaktan, Kur'an okumaktan, ibadet maksatlı anneye babaya iyi olmaktan, hepsinden sabırsız başarıyla çıkılması mümkün değildir. İlla sabır gerekir. Yani ibadet kolay iş değil. Bu cüzde kıyametin yaklaştığını, uzak olmadığını anlatan sure var, ayet var ve Kur'an-ı Kerim'in okumak, anlamak isteyen için kolay olduğunu, anlamak istemeyen veya Kur'an'ı kitabı olarak heyecanla göremeyen için Kur'an'dan zor diye söz edilebileceğini anlatan ayetler var. Ve bu 27. cüzde en dikkat çeken surelerden birisi Er-Rahman suresidir. Bu surede onlarca kere Allahu Teala فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ ayetini, yani bu sure, mübarek sure 3 sayfaya yakın, yani yaklaşık 45 ayete yakın bir suredir. Neredeyse her iki satırında bir kere فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ, Rabbinizin hangi nimetini yalanlayabilirsiniz? Bu iyilikleri nasıl yalanlarsınız diye sorulmaktadır. Aslında var ya, Müslümanlar olarak bunu bir çerçeve yapıp evden girer girmez kapımızın üstüne bunu koymalıyız. Hastanelerde, hastaneden çıkarken çıkışta göze çarpacak şekilde bu ayet yazılmalı. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. Rabbinizin hangi nimetini yalanlayabilirsiniz? Neyi yalanlayacaksınız?
Biraz başın ağrınca nimetleri bitti mi Allah'ın? Diğer nimetlerine bak. Az bu ayın bütçesi yetişmedi diye Allah'ın sağlık nimeti de mi yok? Evlat nimeti de mi yok? Şeklinde yani binlerce nimetten bir tablo çıkarılabilir. Bu mübarek sure muhteşem bir şekilde Allah'ı unutabileceğimiz kadar nimetleri az değil, mantıklı bir hatırlatma yapmaktadır. İman edenler için, Kur'an'dan kendisine rehberlik bekleyenler için şüphesiz. Bu cüzde çok ciddi usluplarla öldükten sonra dirilmenin hak olduğu ve boşuna kimsenin bu dünyada hesap vermeden yaşamasının mümkün olmadığı vurgulanır. Allah yolunda infaktan söz edilir. Müminlerin Arasatta nasıl nurlu bir geçiş yapacakları anlatılır. Dünyanın hakikati gözlerimizin önüne serilir, aldanmayalım diye ve bütün müminlere Allah'ın mağfireti ve cenneti için koşuşturun, yarışın diye teklifte bulunulur. İşte bu 27. mübarek cüzünde Kur'an-ı Kerim'in ana başlıklarıyla bu hakikatleri konuşmuş olduk, dinlemiş olduk. Rabbimden tesirini halk etmesini niyaz ederiz. Velhamdülillahi Rabbil alemin.